Selamlar arkadaşlar. Ben Orhan Gürel, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ikinci videosu. Sabah civcivlerimizi, yumurtalarımızı kuluçka makinesine koyduk. Oradan yoncalarımız vardı, onlara tırmıkladık. İş bittikten sonra da daha önceki tırmıkladığımız yoncaya gelip balya yaptık arkadaşlar. İnşallah yarın balyasına da devam edeceğiz. Bugün iki yüz tane balya yapmışız arkadaşlar. Bu tarlamızla birlikte. Ve yarın da kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz arkadaşlar. Yoğun bir şekilde hasat işleri devam ediyor. Arkadaşlar balya makinesini biz e, geçen sene güzün almıştık. Bu ikinci sezonumuz makinemizle birlikte. Banka kredisiyle almıştık. Yaklaşık olarak geçen sezondan bu sezonla birlikte yedi sekiz bin balya bastık arkadaşlar. Çok şükür sadece bir tane sigorta kırdık. O da nazarlık. Şuradaki maşalarımızın sigortası. Onun haricinde hiçbir sıkıntı yaşamadan sezonu bitireceğiz inşallah. Son iki yüz üç yüz balyamız kaldı. Onu da yaptıktan sonra makinemizi temizleyip yerine koyacağız. Makinemizi senelik kırk bin taksitle aldık arkadaşlar. Fiyatlar o zaman biraz cazipti. Ama gittikçe fiyatlar uçtu. Bize aylık kırk bin taksit düşüyordu. Senelik pardon. Bu makineleri, makine ekipmanlarının kredileri seneden seneye arkadaşlar. Biz bu kırk bini üç günde kendimize yaptığımız balyadan çıkarttık arkadaşlar. Biz eğer balyalarımızı dışarıdan bir balyacıya yaptırmış olsaydık bu sene balya başına on beş lira alıyorlar.
Tahmini bugünle birlikte üç bin yedi yüz üç bin sekiz yüz balya yaptık. Bu üç bin sekiz yüz balya biz balyacıya vermiş olsaydık elli beş bin lira gibi bir para tutuyordu. Biz üç gün çalışarak kendi işimizde bu parayı kasamıza attık ve bu seneki kredi borcumuzu ödeyeceğiz inşallah arkadaşlar o parayla. Bunu öngörerek yaptık arkadaşlar. Bu artan fiyatlarla birlikte maliyetler de arttı. Maliyetler artınca tabii ki bu da bize yansıyacaktı. Fiyatlar daha da artmadan biz gittik balya makinemizi aldık. Ve almakta da ne kadar haklı olduğumuz ortaya çıktı. Dediğim gibi bu seneki balyacıya vereceğimiz paraya biz balya makinesi sahibi olmuş olduk. Balyalarımızı yaptık arkadaşlar. Bundan sonra da hayvanlarımızı götüreceğiz. Onları bağlayacağız arkadaşlar. Ve istirahate geçeceğiz. Bugünü de sonlandırmış olacağız. Burası da bizim diğer yonca tarlamız. Burayı biçmedik. Burayı niye biçmedik arkadaşlar? Sığırlar geldi, sığırlarımız, ineklerimiz sığırdan geldikten sonra akşamlar hiçbir yere dağılmasınlar. Buradan toplayalım götürelim diye. Burada toplansınlar diye burayı böylece yeşil bıraktık arkadaşlar. Bugünlerde hasada başlayacağız. Buğday hasadına, arpa hasadına. Onlarla uğraşırken bir de bunları toplama sıkıntısıyla uğraşmayalım diye böyle bir toplama kampüsü oluşturduk. Güzel bir gün arkadaşlar. Bu güzel günü de bu şu güzelliklerle sonlandıracağız inşallah. Şşt! Kızlar. Biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çok güzel bir manzara var. İnsan bu manzarayı görünce böyle mutlu oluyor. Yeşillik, hayvanlar yayılıyor. Bir tarafta tıngırdak sesleri. Bir tarafta Ömer. Ömer! Şşt! Ömer! Gel gel. Ömer de abimin oğlu. Bir gel hele. Ne diyor? Video çekeceğim gel. Bizim maskotumuz. Neredesin sen? Sen hiç, sen traktöre niye binmedin? Beraber balya yapsaydık.
Canın istemedi mi?
Biraz sonra bineceğim.
Biraz sonra eve giderken binelim mi? Ne diyorsun?
Olur, evi, ev zaten çok yakın. Hemen şuraya.
Evet. Evet, evet hemen şuraya. Ne yaptın? Yarın Meryem geliyor mu? Haberin var mı? Konuş, konuştunuz mu Meryem'le hiç?
Gelmiyor odaya. Sen Meryem'le mi konuşuyordun?
Yok, Meryem'le konuşmadım ben. Seninle konuşuyorum. Meryem'le konuştun mu diyorum sana.
Yok.
Niye? O arkadaşın değil mi? Niye arayıp sormuyorsun?
Amca ben Meryem'le artık küsüm. Niye biliyor musun?
Neden?
Her gün küsüyor geyi.
Sen de küsüyorsun, o da küsüyor.
Küsüyor da o bana küsüyor.
Ama o senin kardeşin, sen de onun kardeşisin. Öyle küslük olmaz, tamam mı? Anlaştık mı?
Amca tarlada bir şey var.
Ne var? Ot kökü var.
Hı?
Ot kökü var. Başı kesilmiş. Orada kalmış. Arkadaşlar hayvanlarımızı bağlayarak günü bitireceğiz.
Başım
Ondan sonra işte buzağlarını emzirip sağlanları sağacağız. Ve bugünkü işe son vereceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olup beğenip paylaşmayı unutmayalım. İnşallah güzel günler, güzel projeler bizleri bekliyor. Kendinize çok iyi bakın. Güle güle.